Ve o da Bir tane gösterdin.
Bu da değil. 3 kere, 3 kere. 3 kere, 4 kere.
Fenaydın valla.
O rastgele tıkladı galiba demin. Kaan hatırlamıyor o yüzden.
<laughs>
Sanmıyorum ya. Kalbi istedi o çarı.
O Uğur lokladı mı?
<laughs>
Uğur lokladı mı? Bana mı öyle geliyor?
Lokladı.
Uğur'un pike bak. Ay.
Geçmiş olsun.
Ay, GG. Kaan'ın haneye yazalım mı şimdiden?
Geçmiş olsun. Yaz yaz.
Ne oldu? Ne aldı? Trundle mı aldı?
O
Keşke.
Keşke Trundle alsaydı.
Keşke Trundle alsaydı diyeceğim bir şey aldı.
Keşke Trundle alsaydım %5 kazanma şansım olurdu derdin ama şu an
Hiç yok ha.
var var yine ama bence yok.
Belli olmaz.
<chuckles>
Yok ya. Yenebilir mi? Yenemez ki.
Yenemez bence. Yenemez.
Belli olmaz. Ya yenemem belki ama bakacağız.
Ignite var değil mi şeyde? Kaan'da var. Zor.
Ama Cleanse var Uğur'da şimdi.
Cleanse var ama. Cleanse var.
Kim alır şimdi VS'yi?
O Ignite kalkacak.
Acaba Blade mi alsam Shield mi alsam?
11'e
Net Blade ya vurur.
Blade ya. Shield'lık bir şey yok ki. Blade'leri yeniyor zaten.
Abi bence Shield olabilir de.
Shield çok iyi ama hiç gerek yok bu matchup'ta. <laughs>
Bence de.
Normalde Shield alırsın.
O skin yeni mi Uğur?
Ama Blade de çok iyi.
Aha.
Q'ları dodge'luyorsan
Ben ilk defa görüyorum skin'i.
bak normalde
Fenaymış.
Güzelmiş ama bayağı
matchup'ta Shield alıp Q'ların önüne
Aynen.
hoş duruyor.
geçersin ama burada gerek var mı bilmiyorum.
Q falan atınca böyle çok vuracak muhtemelen. Magic Resist de yok.
Evet çok vuracak. Güzel. O yüzden Shield güzel evet.
O item mantıklı mı peki Uğur'daki Crystal?
Uğur'la başlamış baksanıza.
Rub değil miydi o?
Can almış.
Panky kaybetmek istiyor. Gerçi okey ya.
Şey, <chuckles> Uğur Pex'te kalmış.
All yer. <laughs>
O range bir şey bekliyordu herhalde. Saldıracak.
Evet, ben böyle AP'msi bir şey bekliyordum ya.
Sen mi bekliyordun ya?
Cannon Menon düşündüm nedense.
AP'msi mi?
Evet, dedim basarım cleanse'ı açarız ultiyi.
3, 4, 5, 6,
Ama bir yandan da armor alınmış sanki Uğur senin tarafından.
Ha?
7,
Armor'un var. İyi bir şey o.
Evet.
8, 9,
Kaan'da ne var?
10,
Bende de armor var.
Kaan'da da armor var.
Hmm.
Bunun takasları hiçbir zaman kazanamayacağım ya.
14.
Aslında melee matchup olması okey ya. Kaan şey Uğur için.
Bence hiç okey değil ya.
Ya Sett bence de döver de. En azından başka range falan bir şey yok.
Yenilmez iyi mi sete?
Kaan'a tabii ki.
İyi iyi.
Sordum.
Press atak da iyi ama.
Peki akıllarda tek bir soru.
Press atak'la kırmızı olan şey de iyi bayağı.
Kaan'ın yüzü dışarıda mı?
<chuckles>
<laughs> Bir hareketlenme var ağız
Peki bu Mundo skin'i
Oo.
tarafında ama.
geri kötüleyebilir miyiz?
Uğur Kaan'a eziksin dedi oyun içinden. Duydunuz mu onu?
Ben duymadım. Ama Uğur sanki CS kaçırmayarak bir mesaj vermeye çalışıyor.
Oyun içinden konuşuyor.
Bir tane kaçtı ama.
Uğur da mimik oynamıyor ya.
Uğur tryhard ya. Uğur'un iyi.
Uğur gülüyor sadece.
<chuckles>
<laughs>
Komik ya.
Oo.
O! O! Gergin dakikalar.
Ah be.
Ah, o
Aha! Ah
Çok
Q tutsa var
be.
yakındı.
ya.
Oğlum geriden mi geliyorsun?
Oyun içinden izliyoruz. Nasıl gelelim?
Hayır, durdurabiliyorsun o yüzden.
Kaan'ın W'sunu açması lazımdı orada ya o trade'i.
Bakayım. Ben ilerideyim.
CS kaçtı Panky'den. Aldı bunu.
O minyon alınca canın bir kısmı geri geliyor değil mi Q'dan?
Evet.
Yok, Q
Evet.
Q'dan minyon alırsa.
tutunca, Q tutunca.
Tutunca mı?
Hayır hayır.
Tutunca.
Tamam.
Q tutunca, Q tutunca.
Tutunca tutunca doğru doğru.
Boşa gidince sıkıntı oluyor.
Hımm, tamam.
Aha, Uğur Q full diyor demek ki.
Uğur Doran şeridi alsa daha iyi değil miydi ya?
Ne atıyor?
<unintelligible>
Daha iyiydi.
O karakter ne fırlatıyor? Kılıç mı atıyor?
Satır galiba.
Bir daha at bakalım Uğur.
Kılıca benziyor lan. Kat gibi bir şeye benziyor.
Kılıç elindekini atıyor işte ya.
İkisi de tryhard burada bu arada.
Cutlass.
Mimik oynamıyor iki taraftan da.
Ha.
Mimik oynamıyor.
Bakalım dil çıkmış.
<chuckles>
15'e 21 CS'ler. Peksimet'i geldi Panky'nin. <laughs> Evet. Keşke Mundo vs Mundo atsalardı.
Bu arada da çok <unintelligible> ya bayağı.
A!
Oo.
Ay.
O!
Sett bir tık güçlü sanki.
İşte bu oyunun giden tarafı oldu galiba.
Sett çok güçlü abi.
Oyunun tarafını belirledi.
Level 7'de de hâlâ Sett mi kazanacak ya?
Evet.
Ben Aslında base atılsa böyle Sunfire çekebilse botu çekemeden böyle Mundo kazanır gibi geliyor.
Oo.
Bence Mundo'nun kazanması için E fulllemesi lazım 1v1 ama
E kötü ya bu arada bence.
Bak bir şey diyeceğim.
fena bence ya.
Değil mi?
Jungle'da fena.
Şimdi top lane'lere bir bilgi geçeceğim. Satır isabet ederse 24 can iadedir. Hedefini katlederse 48 can.
Oo, şu an 50 doldurdu.
Ha.
Gördüm.
Doğrudur o zaman.
Abi o yok artık.
Bunu bilmiyordum.
Yok artık.
Güzel infoymuş. Boşa giderse
Mesela boşa gitti 50 can
Uğur da
<laughs>
gitti.
bilmiyordu mesela bunu herhâlde.
Boşa giderse 70 can. Oo, hiç worth değil.
Dive yedik herhâlde.
Önceden iyiydi o da nerf yedi. Bir ara oynanıyordu ya çok. Ondan sonra nerflediler.
Oyun bilgimi kimse sorgulamaz.
<chuckles>
Panky'nin potu kalmadı. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
6'yı bekliyor işte. Ha.
Q atmazsa dolar canı ya pasifinden.
Altıda da ne yapacak ki?
Çok Q atmaması lazım.
Abi Mundo'nun böyle
Ne değişecek abi altıda? <laughs>
bir Mundo'nun pasifine bakın, bir setin ya. Yeni yapılan hero ile eski yapılan hero'nun farkı.
Abi hem sol sağ vuruyor diyor, hem HP regen veriyor, hem canı azalınca daha da çok HP regen veriyor.
Bir de Mundo'ya bak.
Mundo'nunki HP regen.
Uğur aklındakilerden bize biraz bahsedebilir misin?
<laughs>
Aklımda hiçbir şey yok ya. Aklım hâlâ yapmadıklarımda şu an.
<chuckles>
Bu VS de uzun sürüyor ya böyle.
Oo bak böyle Q'lar bir anda VS'yi çevirir bence.
Aha.
Oh.
O dodge'lanmıyor değil mi? İçindeyken.
Yok ama true damage vuruyor ortasına.
İmkansıza yakın.
Okay.
Aynen.
Dive'ı gelir mi yoksa? Atlı bu arada Kaan. Ulti ignite falan.
Geldi dive ya.
Geldi geldi bu arada.
Exhaust. Oo, yok artık.
Unlucky matchup ya ama yani.
Saygısızca bir dive.
O ne abi ya?
Mundo alırken ne düşündün Uğur?
AP gelir gibi düşündüm kanka ya. Unlucky oldu.
Şimdi Madness vs.